Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber uzun zaman sonra, tabii ki biliyorsunuz ne zamandır video atmıyorum kanala. Çok doluydum, o yüzden video atamadım arkadaşlar. Uzun zaman sonra kaldığımız modlu survival'a kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi önceki bölüm üstüne bu arada bayağı oynadım. Video çekememin sebeplerinden birisi bu arada antrenmanların sıklaşması. Yani gerçekten antrenmanlar yorucu ve zor geçtiği için çok fazla şey yapamıyordum. Bu bölümde şimdi ne yapacağız? Nether'a gideceğiz. Netherite arayacağız iki tane daha. Onun dışında lazım bir şey var mı diye bakıyorum. Bu arada Nether'dan bulduğumuz şeyler de burada duruyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Kullanabileceğimiz herhangi bir şey yok. Şimdi bir gidelim. Şu neydi? Buğday farmına bakalım. Arkadaşlar 2-3 gündür video atmamamın şerefine bir kana 5 like bekliyorum bu videoya. Şimdi şurayı da bir toparlayalım bu arada. Hazır gelmişken hazır konuşamadım. Şimdi arkadaşlar, yani Block Fruits diyecektim bak, modlu survival'ın devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 5 like sonra yani bu bölümün devamı gelecek. Şimdi şöyle şöyle şuraları şey yapalım. Şu da olmuş. Tamamdır. Video dışında bu arada gerçekten bayağı kastım. Netherite'lardan zaten, yani Netherite set olmamdan anlamışsınızdır. Ve full elmas set. Sizde sanırsam şunlar yoktu. Koruma 3 çıktı bunda. Ateş koruması, solungaç. Onarımı bu arada Bastion'lardan buldum. Yani Bastion'lardan kaç şansla çıkıyor bilmiyorum da benim şansıma çıktı şimdi. Şöyle şuraları bir tık şey yapmamız lazım. Temizleyelim. Ondan sonra ne yapacağız? Bakalım. Tamam. Peki orada parlayan bir şey mi gördüm? Evet. Parlayan değil, hareket eden bir şey, pardon. Şimdi şunları bir atalım. Atamadım bak. Şimdi şu şeylere bakalım. Burada yataklarımız var. Bu arada bu çok değişik kılıç, bunu göstereceğim. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Demir kürek yani diye geçiyor. Burada bir sürü yatağımız var. Bu yatakların sebebi netherite aramak zaten biliyorsunuz. Burada böyle değişik değişik şeyler buldum. Bu anında sağlık olması lazımdı. Hangisi birisi anında sağlık diye. Şu ikisi dursun. Bu Magic Lollipop. Bunlardan da bahsedeceğim. Burada da değişik değişik şeyler var, görüyorsunuz. Onarım bir tane daha var. Şimdi burada size göstermediğim şeyler de var. Nerede? 23 tane mesela Magic Lollipop. Bunlar önemli. Bu kılıcı da göstereceğim bu arada.
Şöyle alsak, hatta şöyle alalım. Bu kılıç dursun şimdilik. Onun dışında orada çok fazla kullanabileceğimiz bir şey yok. Şimdi bu kılıç değişik bir kılıç. Nasıl göstereyim şimdi, eğer gece ise bir etrafta yaratık maratık bir şey var mı? Varsa gidip birkaç tane keselim. Şöyle. Şimdi. Şurada mor, ha, tekne, bizim teknemizde o. Şimdi birazcık bakınalım bakalım. Paratonerler geliyor. Böyle bak ben bunu yeni görüyorum. Tam ne işe yaradığını bilmiyordum. Bu arada bu kılıcı kullanabilirim. Evet, bu kılıcı kullanabilirim. Bu kılıç işimize yarayacak bir kılıç. 7.5 vuruyor bu arada. Hasarı çok güzel, temiz. Şu kaç? 7.5, bu 8. Bunun daha fazla. Bunda çünkü neydi? Keskinlik de var. O yüzden daha fazla. Oğlum dur, kaşınma. Heh. Şimdi şu alttaki bar doldu. Gördüğünüz gibi böyle shift'e bastığımızda bir şeyler fırlatıyor. Şimdi şöyle. Ama bunu işte denk getirmek bir tık zor. Şöyle. Şimdi size bu Magic Lollipop'u göstereceğim de. Şimdi bir dakika. Şunu kesmem lazım. Aa, böyleyken de atıyor. Bak ben bunu bilmiyordum. Bu arada bu kılıcı kullanacağım. Gerçekten güçlü kılıç. Netherite kılıcımız var zaten. Şimdi Magic Lollipop'tan 23 tane var bende. Bunları bu arada bulmak o kadar kolay değil. Yani bir sürü yaratık kestim yani. Yani biliyorum. Ne verdi? Ruh bilmem ne bilmem ne 4 verdi. Yavaş düşüş verdi. Birazcık gelin bakalım. Gece görüşü değil mi bu? Yani gör. Uuu, çok güzel oldu bu arada. İnanılmaz değişik bir şeye döndük de. Buraya gelin, çok acil. Bu zombi. Şöyle bu arada gerçekten inanılmaz güçlü bir bıçak mı kılıç mı artık ne derseniz deyin. Yani gerçekten kullanılabilitesi var. Hem de fecisel var bu arada. Ben bunu kullanırım. Şöyle bir atsam. Bu vurduğumuz, evet. Tamam, bunu yavaş yavaş anlamaya başlayacağım. Çünkü video dışında bununla hiç şey yapmadım. Hani hiç denemedim bu kılıcı. Video içinde ilk defa size deniyorum.
Şöyle. Bak bu şey yapamaz. Bulamadım. Onu atan kim? Bana onu acil gösterin onu. Veya bizden de olabilir. Bizde bu arada neden oluk gözü var? Skill olarak. Skill demişim. Oğlum sen benden neden kaçıyorsun? İkinize de vuracak şekilde bu arada. Ay, gerçekten güçlü kılıç bu arada. Yani iyi ki yapmışım. Şöyle birazcık yemek yememiz lazım. Magic Lollipop'tan da yiyelim bakalım. Ne verecek? Aha. Yani şimdi sıfır hasar falan yiyeceğiz. Yani gördüğünüz gibi ekstradan 4 canımız geldi. Ve seni bununla keseceğim. Ölmeyeceğim mi? Ha. Teşekkürler. Bak. Bunlardan düşüyordu bu arada arkadaşlar. Bu Magic Lollipop'lar. Şöyle hop. Ha, düşmedi bu sefer. Yapacak bir şey yok. Şimdi. O bağıran. Bak elinde gördüğünüz gibi bu arada shotgun var. Yani pompalı, küçük pompalı var ama. Bundan düşme ihtimali de var. Bunda ganimet vardı. Bununla vurayım bakalım. Belki öldürdüğümüzde şeyini düşürürüz. Ve düşmedi maalesef. Şimdi benim oraya çıkmam lazım. Bu arada güzel bak, yani gördüğünüz gibi bir sürü şeyler düşüyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şuradan bana blok ver acil, çok acil, 8 tane yeterli. Ben çok fazla kaşınma da. Abi Creeper çok sıkıntı bu arada. Creeper'ı... Heh, tamam. Oğlum bu o tek atıyormuş lan. Ben bu kadar fazla vurduğunu unuttum bunu. Allah da billahi da. Şimdi buradan bir de çıkması da var. Ha, şimdi. Aha gördüğünüz gibi bakın fight atıyorlar şu an kendi aralarında. Oğlum bak burada yarım basamak vardı ha. Şöyle. Lan sen bana niçin saldırıyorsun? Oğlum bunlar yani gördüğünüz gibi arkadaşlar garip canlılar. Ama biraz daha vuracak mısınız öyle? Sen de git lan. Bir tane daha var bu arada. Öyle silahla mı saldıracağım bize? Bize de magic kılıç var ya. Bak içinden bir şey çıktı oğlum, bu ne? Ben yani böyle şeyleri arkadaşlar ilk defa görüyorum. Bana garip geliyor gerçekten. Şimdi oğlum ben Nether'a gidecektim. Onlar yüzünden bir türlü gidemedim bak Nether'a. Yani çok güzel ya.
Şöyle. Sen de düş. Şu şeylerini alalım mı? Heh. Şunu bir kullansam mesela. Aa, oluk gücü diyor. 4. Ama bu suyla alakalı olduğu için bence çok kullanmamıza gerek olmadığını düşünüyorum. Şunu atalım. Şunu atalım. Şu gitsin, şu gitsin. Bunu ne yapacağım? Bu gidebilir. Onun dışında şimdi size şu eğer gece olduysa size şu yaratıklar nerede? Bak atamadım bombayı. Kafasına attım şimdi. Yanıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten bu arada işe yarayan modlar da yüklemişim. İster istemez. Ya abicim illa sizi bununla mı indireyim? Gel gel. Bak vuramadım. Ya ben sizle neden uğraşmak zorundayım hepinizle teker teker? Abi neredesin sen? Gel. Allah'tan sonra. Bende neden bu kadar hız var? Hız 2. Öyle uçmayacağım fazla. Sen de gel. Sen de fazla kaşınma git lan. Neden o ok nasıl değmedi bana acil. Birisi cevap versin. Çok acil. Şimdi bir tane daha Magic Lollipop yesek mi ya? Ya şu an hız 2 var. Biraz daha hız yani şunu kullansam aslında. Bak ben bu paratoneri. Heh. İsmi neydi bunun da, paratoner diyorum da inşallah paratonerdi yani. Ama öyle bir şey değildi ya bunun ismi. Daha değişik bir şeydi de. Unuttum artık yani. Bak bir tane mesela Magic Lollipop düştü. Yiyelim bakalım. Ha, bu ne? Reach. Neye yaradığını bilmiyorum. Bir tane ne verdi? Direnç. Bir tane daha ye. Yavaş düşüş tekrar. Bir tane daha yiyelim bakalım. Hız 3. Yok direkt hız. Hız 2 mi 2 değil yani. 15'e düşürmek istiyorum. Bak, bak benim istediğimi verdi. Şimdi bunu buraya atacağım. Bu kılıcı da buraya atacağım. Onun dışında tamam bunlar ne işe yarıyor tam olarak bilmediğim için şöyle şöyle yapalım. Atabildiklerimizi atalım da. Şimdilik. Onun dışında şuraya sen gel. Sen bir tane daha Magic Lollipop varmış. Hadi bunu da yiyelim bakalım ne verecek. Bu ne? Little Metal bilmem ne bir şey, değişik bir şey verdi. Onun dışında tamam buraya da atalım birkaç bir şey. Dursun bunlar da. Tamam bu 7 kırık taş da artık bize kalsın, yapacak hiçbir şey yok. Hadi gidiyoruz.
Feci bir güçteyiz şu an bu arada. Gördüğünüz gibi bu arada her yer delik ve kalenin yanında başlattı bizi. Ama abi çok çok hızlı olmak hiçbir zaman iyi değil diyecektim ki. Şöyle birazcık açalım şuraları bakalım. Abi bu arada buradan feci XP kasabilirim ha. Lan. Oğlum biz şu an durup muyuz? Bir dakika. Bunlar neden bana saldırmıyor? Eğer bilerek saldırmıyorsa bize... Bu ne? Oğlum bu ne? Kese çıkmış bu arada. Şunları bir alalım da şunun içine. Tamam. Kese ihtiyacımızı karşılayacak bir şey. Şuradan bakıyorum mesela değişik bir şey var mı diye de. Abi şurada benim bir tane crafting olması lazım da neyse. O mavi şey lazım bu arada. O mavi şey az çok işimize yarıyor. Hop yavaş yavaş. Ha sen yani saldırıyorsun, tamam öl. Git, uğraşmayayım seninle. Şöyle al. Zırh alamıyor, tamam. Little World ne olduğunu tam bilmesem de. Şöyle. Buraya gel Enderman. Şimdi. Tamam öldü. Ama bunlardan feci bir XP kasış gibi duruyor bizim. Şu küçükleri indireyim de önce. Bunlar sonra sorun çıkarmasın bana. Çok en sevmediğim küçükleri zaten. Ha, burada hazır zaten XP kaynağı var. Onarım da var. Bizde zaten. Şunları da hızlı hızlı şey yapalım. Ama öldürmeyeyim bak. Bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor inşallah. Ha, anladım ben ne olduğunu. Şuradan şimdi benim çok hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Şu şekil. Al şunları. Bak bir tane Magic Lollipop çıkmış mesela. Yiyelim bakalım ne verecek, merak ettim. Gece görüşü. Tamamdır. Şimdi ben ne alacaktım? Bir şey alacaktım elime, onu unuttum bak. Heh, şunu. Tamam. Bu ne işe yarayacak? Şimdi benim bunu test etmem lazım. Kaçma kaçma, buraya gel. Al işte ben de. Niye Aha. Blaze ne alaka lan burada? Oğlum ben mesela bunu yaptım da bu neye yarıyor hiç fikrim yok bu arada. Ha bir dakika, nerede o şey? Karı. Heh, buraya gel. Seni kullansam nasıl olur? Bak gitti. Şaka gibi yani değişik bir şey yapmışız da ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Neredeyse bunu atalım. Burada kullanabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum da yok. Yani güç 4 bu var. Fazla bir şey yok burada ya. <clears throat> Evet. Ama içine atabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Magic Lollipop 8 tane mavi Magic Lollipop'umuz varmış. Bak bir tane yiyelim bakalım. Bak heh, benim istediğim de buydu. Sağlık arttırma 3 ve 5 dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu inanılmaz iyi bir şey, özellik bu arada. Yani canınız yani gördüğünüz gibi kaçta 2, 4, 6 kalp geldi. Şu an ölümsüz gibi bir şey. Zaten Netherite seti saymıyorum. Netherite setimiz de var. Yani inanılmaz güçlü yaptı ya bize. Hadi gel şunu da keselim biraz. Hadi gelin bakalım benimle. Hepinizi keseceğim, hepinizi. Birazcık sıkıntıya gireceğiz gibi de. Şuradan birazcık can alsam. Şunu. Ha şu. Şöyle şöyle. Çok güzel bu arada. Hepsini yavaş yavaş keseceğim. Şöyle. Abi yani görüyorsunuz arkadaşlar, fazladan canım var diye o kadar rahatım ki. İnanılmaz rahat bir şey ya. Bu Magic Lollipop'lar. Ne yani, her işe bak, bir tane daha düştü mesela. Bu ne? Oh. Şimdi bedavadan yani gördüğünüz gibi bir sürü şeyimiz oldu. Tamamdır. Bir tane daha yesek ne olur bakalım. Bak gene bundan verdi. Ne işe yaradığını bilmesem de. Bu ne? At. İşime yaramaz. Buraya gel. Burada feci XP var bu arada. Şunları da kaçırmayalım mı? Heh. Şöyle şöyle. Abi bu sağlık muhabbetine bakacağım bu arada. Bu kalıcı sağlık olursa her şey çok iyi olacak çünkü benim için. Hem canımızı arttırmış olacağız. Oğlum devam et. Sen de kaşınma durduk yere.
Benim korkum buradan aşağı düşmek ya. Aşağıda düşmediğim sürece de. Bak bana bedavadan kalkan geldi. Nerede, neden geldi? Aa, benim canım feci azalmış. Buradan birazcık çıkalım bakalım. Yanlışlıkla bir yerleri kırıyoruz da hadi bakalım. Şu arkadaşı bir indirsek şöyle. Çok güzel. XP feci kastık da. Ha, şuradan bir tane daha şey vermiş mesela. Ver bakayım. Neler vereceksin? Hiçbir şey vermedin. Sağ ol, teşekkür ederim yani. Ben küçüldüm mü? Lan ben küçülmüşüm. Vallahi ben neden küçüldüm lan? Bak Magic Lollipop çıktı. Yiyelim bakalım ne verecek. Görünmezlik. Çok güzel. O zaman biraz daha yemek yiyip daha bunları öldürmek lazım. Abi benim görünmezliğim var ya. Siz beni nasıl görüyorsunuz? Ayıptır söylemesi. Abi bu arada kılıç gerçekten çok güçlü bir kılıç ya. Ama benim evet, böyle bir sıkıntı olabiliyor bazen. Yani bu kadar fazla vurmalarını beklemiyordum. Şuradan bizim bir base'imize bir ışınlanabilir miyim? Teleport. Buradan en son öldüğüm yere gideceğim. Bak hepsi buraya gelmiş. Oğlum bir de benim FOMO bana ne oldu? Öyle ben durduk yere küçüldüm mü? Hiçbir fikrim yok. Bir şeyler olmuş da hadi bakalım. Teleport. Nerede benim öldüğüm yer? Bu çantayı da alalım. Bu da boş çanta. Hangisi boş şimdi? Bir bakmam lazım. Oğlum. Hani insan bir durur lan, bir şeyler bakıyorum. Neyse şöyle o zaman. Şöyle yaparım. Gelen ölür. Şimdi. Bu boş. Bu dolu, tamam. O zaman bunu alıyoruz çantaya. Bak işte yani vurdu ya, oradan hasar vurdu ya. İmkansızı başardı da boşu boşuna XP'm gitti ya. Fecisel bir XP kaybı yaşadık ya.
Şöyle şöyle bunları da yavaş yavaş keseceğiz artık. Feci hasarları var çünkü. Şunları da alalım ya. <coughs> Konuşamadım bak. Şimdi bakalım kullanabileceğimiz bir şey var mı buradan? Buraya bakıyorum, burada yok. Evet, burada yok, hiçbir şey yok. Alabileceğimiz birkaç bir şey var aslında da. Abi ben buradan çıkmam, öyle bir sıkıntı var ama. O zaman şöyle yapacağız. Portal, teleport. Hadi görüşürüz. Şimdi siz buraya gelin bakayım. Siz neden bu kadar fazla hasar veriyorsunuz bana? Ben şunu anladım ki benim fecisel bir şekilde full netherite artı koruma 4 set yapmam lazım. Onun dışı çünkü sıkıntı. Hem de çok büyük sıkıntı. Şurada unuttuğumuz birkaç bir şey var mı diye bakıyorum, yok. Bunu da yapmak istiyorum da zümrüt blok istiyor, sıkıntı. Ha, bu arada yaptığım şey bu arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Güzel bir kılıç yani. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Yaptık da duruyor öyle işte. Onun dışında bakın, yani bakıyorum yapabileceğimiz iyi bir şey var mı diye. Biraz daha bakalım, belki yeni birkaç bir şey öğrenmişizdir. Bilmiyorum artık tabi de. Hani hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi şu an yapabileceğimiz. Abi buraya atabildiklerimizi atalım da. Burası boş. Buraya atalım bari atamadıklarımızı. Abi bir yerde mavi şeylerden vardı. Bu dursun, bu dursun. Onun dışında her şey tamam. Değil mi? Aynen öyle. Burada bak 5 tane varmış. Şu 5 tane de şuradakine atalım. 18 tane şu mavi şeyden olsun. Şimdi birazcık bir gidelim. Buğday alalım. Şu ineklerimizi ve koyunlarımızı birazcık şey yapalım, çiftleştirelim. Popülasyon artışı lazım biliyorsunuz ki. Boşu boşuna XP'miz gitti. Öldük. Ama yapacak hiçbir şey var mı? Yok. Mal gibi, hayvan gibi dalmasaydık onlara. Şimdi şöyle şunu kapat. İnekler siz de gelin. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Kayın şöyle birazcık XP'nizi alayım. Teşekkürler. Tamam. Şöyle. Şöyle gidelim. Bunları koyalım buraya. Şöyle.
Yani bu bölüm yapabileceğimiz çok bir şey kalmadı. 3 level zaten öldük. Bir de böyle üstüne. Şimdi yapabileceğimiz birkaç bir şey var. Abi kese nasıl yapılıyor? Şuraya kese yazsak çıkmıyor. Tamam, çok güzel. Kese değil mi lan bunun ismi? Ya ne dediğini anlamadım. Çıkmıyor. Garajisi var herhalde. Bu ne mesela? Bu ne işime yarayacak benim? Ölü çalı malı. İpeksi dokunuş falan lazım onun için. Hiç uğraşamam. Bal kabağı turtası güzel. Bunun dışında yapılı yani bu ne işe yarıyor? Kombin inventory bilmem ne. Dönüş parşömeni. Bu ne işe yarıyor? Bunu da bilmiyorum. Ya modları yükledik de ya keşke birazcık öğrenseydik modları ya. Bir bok bilmiyoruz çünkü öyle bir sıkıntı var. Şöyle şu bu arada yani değişik bir şey gibi duruyor. Bunu yapmaya çalışacağım. Video dışında büyük ihtimalle yapamam da. Bende bir tane arbalet var. Bu ne işe yarıyor? Sıfır bilgi. Şurada atıyor da ok mok atıyor da. Hiçbir işe yaradığını sanmıyorum. Şimdi şöyle şunları bir koyalım. Onun dışında burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Evet. Şimdi şöyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Bu bölümün devamı dediğim gibi 5 like sonra gelecek. Bundan sonra belki bir tane daha video çekerim. Kanalda pusuda olun. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.